Selamun Aleyküm kardeşlerim. Ayrıca barış üzerinize olsun. Allah rızası için Doğrular kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konuşacağımız konu kelime-i şehadet. Kelime-i şehadet kardeşlerim ayrımcılıktır, ırkçılıktır ve ayrıca şirktir. Ee, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi yüceltmektir ve onu diğer bütün peygamberlerden üstün tutmaktır. E, halbuki e, kelime-i şehadet Müslüman olmanın bir e, gerekliliği olarak görülürken e, Kur'an'da Müslüman olmanın kelime-i şehadetle olmayacağını Kur'an'ı okuyan her insan e, anlamıştır diye düşünüyorum. E, kardeşlerim, kelime-i şehadet dediğim gibi e, şirktir, ayrımcılıktır, ırkçılıktır. Müslüman olmanın temeli e, La ilahe illallah demekle e, ve ardından da Muhammedun Resulullah demekle e, olacak olsaydı o zaman diğer peygamberler e, hem küçük hakir görülmüş, hem ayrımcılık yapılmış, hem de e, hiç tanınmamış gibi bir e, intiba uyanacaktı. Müslüman olmanın şartı Kur'an'da Allah'a kendini teslim etmektir ve kitaplarına, peygamberlerine, e, meleklerine, ahiret gününe, hayra şerre, kadere e, ve yeniden e, dirilişe, yani kıyamet gününe inanmaktan geçer. Tabii en başta da Allah'a inanmaktan geçer. Ama siz e, Müslüman olmanın şartını kelime-i şehadete bağlarsanız o zaman ayrımcılık, ırkçılık ve şirke e, girmiş oluyorsunuz. Diğer sanki e, peygamberler Müslüman değilmiş gibi bir intiba vermiş oluyorsunuz. Sadece Müslüman olmanın e, önemi e, sadece Hazreti Peygamber'den, yani Hazreti Muhammed'den geçiyor gibi oluyor ki bu yanlıştır. E, çünkü diğer e, peygamberler de Müslümandı. Hak din her zaman İslam'dı. E, zaten e, bizden önceki Müslümanlar da bunu Allah'ın birçok ayetinde kendiler ağızlarıyla söylemişler. Rabbim de zaten bunların kısasını bizlere vermiş. Şimdi bakın bunu neden böyle söylediğimizi birazdan ayetlerle hepsini ispatlayacağız. Ki zaten daha önce Müslümanın kim olduğunu bir iki şeyde belirtmiştik videomuzda, kanalımızda. Birisi Müslüman olduktan sonra rızkım arttı diye bir videom vardı. İkincisi de Hazreti Peygamber, yani Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Müslüman doğmadı, Müslüman oldu dediğimiz videoda da açıklamıştık. Ee, bizlerin e, bu videolarını seyreden kardeşlerim zaten olaya çok rahat anlayacaklar bu olayı şimdi. Ama biz e, bizi belki yeni dinleyen kardeşlerimiz olursa onlara açıklamayı yapacağız. Şimdi vakit e, hiç kaybetmeden e, kelime-i şehadetin neden yanlış olduğunu ve bizden önceki Müslümanların Hazreti İsa zamanında, Musa zamanında, Hazreti Nuh zamanında, İbrahim, Yakup aleyhisselam hepsinin zamanlarındaki Müslümanların da bunların kelime-i şehadetin yanlış olduğunu zaten size ayetlerde e, göstereceğiz Allah'ın izniyle. Şimdi hiç vakit kaybetmeden başlayalım.
Bakara yüz otuz altı. Okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Deyin ki biz Allah'a, bize indirilene, Kur'an'a, İbrahim, İsmail, İshak, Yakup ve Yakup oğullarına indirilene, Musa ve İsa'ya verilen Tevrat ve İncil ile bütün diğer peygamberlere, Rablerinden verilene iman ettik. Onlardan hiçbirini diğerden ayırt etmeyiz ve biz ona teslim olmuş kimseleriz. Bakın ne diyorlar? Biz onlardan hiçbirini, yani peygamberlerden hiçbirini ayırt etmeyiz. Biz ona, yani Allah'a teslim olmuş kimseleriz. İşte Müslüman demek Allah'a teslim olmuş kimse demek. Yani biz Müslümanlarız. Bakara suresi iki yüz seksen beşinci ayete geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. Peygamber Rabbinden kendisine indirilene iman etti. Müminler de iman ettiler. Her biri Allah'a, meleklerine, kitaplarına ve peygamberlerine iman ettiler ve şöyle dediler. Onun peygamberlerinden hiçbirini diğerinden ayırt etmeyiz. Şöyle de dediler. İşittik ve itaat ettik. Ey Rabbimiz, senden bağışlama dileriz. Sonunda dönüş yalnız sanadır. Bakın ne diyorlar? Hiçbirini peygamberlerin birbirinden ayırt etmeyiz. Diğer bir ayetimize geçelim. Ali İmran seksen dört. Bismillahirrahmanirrahim. De ki Allah'a, biz indirilene, Kur'an'a, İbrahim'e, İsmail'e, İshak'a, Yakub'a ve Yakup oğullarına indirilene, Musa'ya, İsa'ya ve peygamberlere Rablerinden verilene inandık. Onlardan hiçbirini diğerinden ayırt etmeyiz. Biz ona teslim olanlarız. Bakın ne diyor? Yine biz ona teslim olanlarız. Yani biz Müslümanlarız. Arapçasında bunu Müs- Müslüme diye görürsünüz, Müslüman olarak. Devam edelim. Nisa suresi yüz elli ikinci ayete bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'a ve peygamberlerine iman edenler ve onlardan hiçbirini diğerlerinden ayırmayanlara gelince, işte onlara Allah mükafatlarını verecektir. Allah çok bağışlayıcıdır, çok merhamet edicidir. Bakın ne diyor? Allah'a ve peygamberlerine iman edenler ve onlardan hiçbirini diğerlerinden ayırmayanlara gelince. Ama biz ne yapıyoruz? Müslümanlığı sadece Hazreti Muhammed'den geçtiğine insanları inandırmışlar. Ee, kelime-i şehadet diye bir şey uydurmuşlar. Herkes onu söyleyip resmen şirke giriyor. Diğer peygamberler sanki Müslüman değilmiş gibi, sadece Müslüman olmanın yolu sadece Hazreti Muhammed'den geçiyormuş gibi bir intiba uyandırıyorlar insanlara. Bu yanlıştır. Devam edelim. Sıradaki ayetimiz Bakara suresi iki yüz elli üçüncü ayet. Bismillahirrahmanirrahim. İşte peygamberler, biz onların bir kısmını bir kısmına üstün kıldık. İşlerinden Allah'ın konuştukları vardır. Bir kısmında derecelerini yükseltmiştir. Meryem oğlu İsa'ya açık deliller verdik ve onu Ruhul Kudüs yani Cebrail'le destekledik. Eğer Allah dileseydi bunların arkasından gelen milletler kendilerine apaçık deliller geldikten sonra birbirlerini öldürmezlerdi. Fakat ayrılığa düştüler. Yani Rabbimiz bakın burada ne diyor? Sadece onların bir kısmını bir kısmına üstünlük verdik. Yani bir üstün kıldık. İşte Hazreti Musa'ya e, asasını yere attığında büyücülerle e, Ve denizi yarması ile ilgili bazı şeyler verdi. Hatta e, tek konuştuğu peygamber e, Kur'an'da bildiğimiz kadarıyla e, Hazreti Musa idi, Rabbimizin direkt konuştuğu. Hazreti İsa'ya körü topalı iyileştirme e, e, mucizelerini verdi. Yani bir bunların bir kısmını bir kısmını bir kısmına e, üstün kıldık derken bunlar birbirinden üstün değildir. Sadece üstün yetenekler verilmiştir. Yoksa Rabbim ne diyor bakın, bütün Müslümanlar, biz onları hiç birbirinden ayırt etmeyiz. Ama biz ne yapıyoruz? Güya Müslümanlarız şu anda. Sadece Hazreti Muhammed'i adını anarak, sadece onun e, Nebi ve Resul olduğunu söyleyerek Müslüman olduğumuzu zannediyoruz ki bu yanlıştır. Devam edelim. Sıradaki ayetimiz Bakara yüz otuz bir ve yüz otuz ikinci ayetler. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi ona teslim ol dediğinde alemlerin Rabbine teslim oldum demişti. Yani teslim ol demek, Müslüman ol demek. O da Müslüman oldum demişti. İbrahim bunu kendi oğullarına da vasiyet etti. Yakup da öyle. Oğullarım, Allah sizin için bu dini, İslam'ı seçti. Siz de ancak Müslümanlar olarak ölün dedi. Bakın, siz de ancak Müslümanlar olarak, yani Hazreti İbrahim ve Yakup'un zamanında ve onların oğlu da Müslüman insanlardı. Geçelim bir sonraki ayetimize, Ali İmran yüz elli ikinci ayet. Bakın başka kimler Müslümanmış? Bismillahirrahmanirrahim. İsa onların inkarlarını sezince Allah yolunda yardımcılarım kim dedi. Havariler biziz Allah yolunun yardımcıları. Allah'a iman ettik, şahit ol biz Müslümanlarız dediler. Bakın Hazreti İsa havarileri hepsi Müslümanmış. Geçelim Yunus yetmiş bir yetmiş iki. Bismillahirrahmanirrahim. Nuh'un haberlerini onlara oku. Hani o bir vakit kavmine şöyle demişti. Ey kavmim, eğer benim konumum ve Allah'ın ayetleriyle öğüt vermem size ağır geliyorsa biliniz ki ben sadece Allah'a dayanıp güvenmişim. Artık siz de bana ne yapacağınızı ortaklarınızla beraber karşılaştırın ki işinize dert olmasın. Bundan sonra bana hükmünüzü uygulayın, bana mühlet de vermeyin. Eğer yüz çeviriyorsanız sizden zaten hiçbir ücret istemedim. Benim ücretim ancak Allah'a aittir. Bana Müslümanlardan olmam emredildi. Bakın Hazreti Nuh da Müslümandı. Yani Müslüman zaten Allah'a teslim olmuş kimse deyince zaten Kur'an'daki birçok ayet yerine oturuyor ama bazı yanlış tercümeler var. Mesela bakın bu kadar Müslüman olan peygamberi söylüyoruz. E, neyse bunu birazdan e, diğer ayetler bitince size göstereceğim. Şimdi de geçelim bir sonraki e, Araf suresi yüz yirmi altıncı ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Sen sırf Rabbimizin ayetleri bize geldiğinde iman ettiğimiz için bize hınç duyuyorsun. Ey Rabbimiz, üzerimize sabır yağdır ve Müslüman olarak bizim canımızı al. Bakın bu da yine Hazreti Musa'yla e, büyücüler arasında geçen olay ve Firavun da orada. Bunu büyücüler diyor. Çünkü e, Hazreti Musa asası diğer büyücülerin attıklarını yutunca büyücüler secde edip Allah'a e, bu duayı ediyorlar. Hatta Firavun onları öldürmek istiyor. Onlar yine de biz Müslüman olarak canımızı al diyorlar e, Rabbimize.
Bir sonraki ayete geçelim. Ali İmran altmış yedi. Bismillahirrahmanirrahim. İbrahim ne Yahudi idi ne de Hristiyan, fakat o Hanif, Allah'ı bir tanıyan, Hakk'a yönelen bir Müslümandı. Allah'a ortak koşanlardan da değildi. Gördüğünüz gibi Hazreti İbrahim, Yakup, İsmail, e, Nuh, Hazreti İsa, Musa hepsi Müslümanlardı. Havarileri, onların yardımcıları, kardeşleri, oğulları. Ve son olarak da e, Yunus suresi doksanı verelim. Bismillahirrahmanirrahim. İsrailoğullarını da denizden geçirdik. Firavun da askeriyle birlikte zulmetme ve saldırmak üzere derhal onları takibe koyuldu. Nihayet boğulmak üzereyken İsrailoğullarının iman ettiğinden başka hiçbir Allah olmadığına inandım. Ben de Müslümanlarım dedi. Bakın ne diyor? Firavun sıkışınca, öleceğini anlayınca ben de Müslümanlardanım diyor. Bakın Firavun bile o zaman Müslümanım demiş ama tabii son Müslümanlık fayda etmiyor. Şimdi son bir ayetimizi de size verip e, olayı Allah'ın izniyle kapatalım. E, inşallah olayı çok rahatlıkla anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Evet kardeşlerim, işte size şimdi Müslümanların e, birçok e, insanın ateist olmasına, deist olmasına e, vesile olan ayetimizi gösterelim. Bakın daha önceki gösterdiğim ayetlerin hepsinde ne gördük? Hazreti İbrahim'i, Musa'yı, İsa'yı, oğullarını, işte Yakup'u, İs- İsmail'i, İshak'ı, Hazreti Nuh'u, havarilerini, yardımcılarını, kardeşlerinin hepsinin Müslüman olduğunu ayet ayet gösterdik. Şimdi insanların ateist ve deist olmalarını vesile olan ayetimize de bakalım. O da Zümer suresi on iki. Burada Peygamber Efendimiz bakın ne diyor? Bana Müslümanların ilki olmam da emredildi. Şimdi burayı böyle çevirdiğiniz zaman, bana Müslümanların ilki olmam denildi dediğiniz zaman, emredildi dediğiniz zaman insanlar zannediyor ki e, işte eğer Hazreti Muhammed'e Müslümanların ilki olması emredildiyse, ki birçok insan ilk Müslümanın Hazreti Muhammed olduğunu sanıyor. Milletin haberi yok çünkü Kur'an'ı okuyan yok. Ama bir önce birçok ayetten demin ne gösterdik? Bütün peygamberlerin Müslüman olduğunu, oğullarının ve onlara e, uyanların Müslüman olduğunu gönderdik, gösterdik. E şimdi bunu okuyan adam ne yapıyor? Kur'an'da çelişki var diyor. Burada diyor ki hem Hazreti Muhammed bana Müslümanların ilki olmam emredildi. E bir önceki ayetlerde de baktık bütün peygamberler zaten Müslümanmış. Bu nasıl çelişki, bu nasıl iş? İnsanlar işte böyle yanlış tercüme ettiğiniz zaman, Müslümanın anlamının ne olduğunu söylemediğiniz zaman insanlar gidiyorlar ateist oluyorlar. İşte bu yüzden kardeşlerim her zaman söylediğimiz gibi e, zaten kanalımda videolarda da var. Müslüman kendisini Allah'a teslim etmiş kimsedir. Müslüman kelimeye şehadetle Müslümanlık olmaz. Kelime-i şehadet ırkçılıktır, ayrımcılıktır, peygamberleri birbirinden ayırtmaktır. Hazreti Muhammed'i üstün tutmaktır. Zaten levlake levlek diye hadis var. İşte hani diyorlar ya Allah Celle Celaluhu kainatı peygamberimizin yüzü suyu hürmetine yaratmıştır falan. Bunlar tamamen şirk konusudur. Bunlar ya, tamamen yalandır. Kelime-i şehadetle Müslüman olunmaz. Kelime-i şehadet şirktir, ayrımcılıktır, ırkçılıktır.
E, fazla söyleyecek bir şey yok. Ayetler açık. E, Kur'an'ı okuyan herkesin bunları zaten bilmesi gerekirdi. Ama maalesef Kur'an insanlardan saklandığı için insanların haberi yok. Biz de burada sizleri uyarmaya çalışıyoruz. İnşallah sizlere biraz olsun yardımcı olabilmişizdir. Sorularınız olursa yorum atmayı unutmayın veyahut da e-mail atmayı unutmayın kardeşlerim. Şimdilik kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun ve Kur'an-ı Kerim'i de okumayı unutmayın.